Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her yetenciyi seviyorum. Dizi tarafından tam not olmayı başarmış. Kemani dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kat edeceği sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyi izleyeceli sevilen oyuncularımız izleyeceli yepyeni videolardan anında ilç haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız derdinizi izlerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız görüjüleri değerli izleyenler hoşça kalın bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle